Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde yeni bir çalışmayla baş başayız. Hemen başlıyoruz. Soruları okuma parçasına göre cevaplandırınız denmiş bize. Aşağıda iki tane sorumuz var. Ne diyor bu sorular? Hemen bakalım. What is the aim of the charity organization? Yani yardım kuruluşunun, şurası yardım kuruluşu, yardım kuruluşunun amacı nedir? Parçayı okuduk. Şurada koyu harfle yazılmış help the homeless. Yani evsizlere yardım et diyor. O zaman yardım kuruluşun amacı nedir? Evsizlere yardım etmek. O zaman uzatmadan yazacağım bu sefer. To help the homeless. Yardım kuruluşunun amacı evsizlere yardım etmektir. Yani uzatırsak the aim of the charity organization is to help the homeless. Hemen ikinci soruya bakıyoruz. Ne diyor bize ikinci soruda? Who is the contact person? Yani yardım etmek istiyorsak arayacağımız, konuşacağımız kişi kim? Kontak kuracağımız kişi kim? Şu bölümde yazıyor. Call Carol for more information. Yani daha fazla bilgi istiyorsanız Carol arayınız. O zaman arayacağımız kişi, kontak kuracağımız kişi kimmiş? Carol. Yani Carol is the contact person. İkinci bölüme bakıyoruz hemen. Resimlerle enerji türlerini eşleştiriniz. Enerji türleri var burada. Resimleri verilmiş. Birinciye bakalım. Rüzgar türbinleri var. O zaman rüzgar enerjisinden bahsediyor. A, B, C, D, E diye yazılmış. O zaman rüzgar enerjisi hangisi? E şıkkı, yani wind power. O zaman buraya E yazıyoruz. İkinci resimde bizde ne var? Baraj var, yani hidroenerji var. Baraj hangisi? Hydropower, yani C şıkkı.
Üçüncü resimde ise su, gaz veya su buharı görüyoruz. O zaman neden bahsediyor bize? Jeotermal enerjiden bahsediyor. Jeotermal enerjinin olduğu şık B şıkkı. Dördüncü resimde güneş ve güneş panelleri var. Dolayısıyla o zaman güneş enerjisinden bahsediyor. D şıkkı. Son resimde ise mısır ve mısırdan üretilen elektrik var. Yani biyoyakıtlardan bahsediyor, bitkisel yakıtlardan bahsediyor. Bu da nedir? A şıkkı. Bu alıştırmada bize verilenleri kullanarak boşlukları en uygun şekilde, en anlamlı şekilde tamamlamamız isteniyor. O çok yaşlı, o iyi görebilir, çok iyi görebilir. O zaman çok yaşlı olmasına rağmen iyi görebilir diyeceğiz. Rağmen burası hemen yapıştırıyoruz. Öğretmen sınıfa girer, öğrenciler ayağa kalkar. O zaman öğrenciler sınıfa girinde, girdiğinde, pardon, öğretmen sınıfa girdiğinde öğrenciler ayağa kalkar. Dışarıya çıkamayız. Şiddetli yağmur yağıyor, çok yağıyor. O zaman niçin dışarıya çıkamayız? Çünkü yağmur yağıyor. Dışarıya çıkamayız because it's raining heavily. Birisi ağlıyor, biz gülemeyiz. Birisi ağlarken biz gülemeyiz. While someone was crying, we can't laugh. Yeterli param yok. Yeterince param yok. Sana ödünç veremem. Yeterince param yok. Bu yüzden bundan dolayı sana ödünç veremem. Bu alıştırmada ise yine parçayı okuyup buradaki boşlukları parçaya göre cevaplamamız isteniyor bizden. Ne diyor burada? Hikayelerde diyor, hikayelerde bazı elementler, bazı öğeler vardır diyor. Bu öğe, öğeler nelerdir? Başlık gibi, olayın geçtiği yer ve zaman gibi, Olayların kendisi gibi ve olayın veya hikayenin en heyecanlı bölümü gibi. Yani bir hikayede başlık, olayın geçtiği yer ve zaman, hikayenin konusu, hikayede geçen olaylar, climax, hikayenin en heyecanlı bölümü. Yani o zaman bir hikayede bir hikayede neler varmış? Bunlar varmış. Daha sonra bize ne anlatıyor? Bunların tanımları veriliyor bize. Diyor ki başlık, yani hikayenin başlığı, kitabın başlığı bize söyler diyor. How the story is called. Yani bu hikaye nasıl adlandırılmış, bu hikaye ne ad verilmiş, bu kitaba e, ne denir? Bu kitap nasıl isimlendirilmiş? Ve diyor bu isim, bu ad bize diyor hikaye hakkında bilgi verir. O zaman bir tanesi neymiş? Bir tanesi buymuş. Ve bu ne yaparmış? Hikayenin hakkında bize ipuçları verirmiş. İkincisi neymiş? İkincisi plotmuş. Plot neymiş? Hikayenin diyor plot'u diyor bize diyor hikayede ne oluyor? Bunu detaylı şekilde anlatıyor. Yani hikayeyi anlatıyor bize. Kitapta geçen olayları anlatıyor bize. Parçada geçen olayları anlatıyor bize. Setting neymiş? Bu da diyor ki setting içeriyor diyor zaman ve yeri olayların. Hikayedeki setting, hikayedeki olayların olduğu zamanı ve geçtiği yerleri bize söylüyor. En son climax neymiş? Bu da hikayenin en heyecanlı ya da en önemli bölümü. Şimdi bize diyor ki burada, yani bu cümlelerde diyor, bunları yazmaya çalışın. Çalışalım.
En sonda neydi? Hikayenin en önemli ve en heyecanlı. Bakınız, önemli ve heyecanlı diyor. O zaman burası nedir? Climax. Hikayeye verilen ad, isim, yani hikayenin bir başlığı olması lazımdı. O da bu. Ondan sonra bakın A'da diyor ki nerede geçiyor ve ne zaman geçiyor olaylar, hikayedeki olaylar, yani kitaptaki olaylar. O zaman time ve place'ten bahsediyordu. Yani hikayenin geçtiği zaman ve olaylar. Ve en son ne diyor burada bize? The series of events taking place in the story. Hikayede geçen olaylar serisi, olaylar zinciri. O da nedir? The plot. Bu alıştırmada yine bir parçayı okumamız ve soruları parçaya göre cevaplamamız isteniyor. Ben hemen sorudan başlıyorum. Ne tür materyaller, what kind of materials can be used, kullanılabilir, to generate, üretmek için biyokütle enerjisi. Yani biyokütle enerjisi üretmek için hangi yakıtlar kullanılır diyor. Burada diyor ki işte biyokütle enerjisi diyor. Yani elektriği diyor üretilir diyor. Organik maddeleri yakarak diyor. Organik atıklar diyor. Örneğin şunlar. Yani crop, ekinler, bitkiler, hayvanlar, yiyecekler, yerine bulamadım. Ve ağaç atıkları. O zaman neydi? Biyoyakıtlar, biyo kütle enerji nasıl üretilir diyor. Hangi materyallerden elde edilir? Hemen yazıyoruz. Neymiş? Birinci unuttuk. Yani şurası.
Hemen başlayalım. Neymiş o? Crop, animal, food, yard and wood waste. Ekinlerden, ekinlerin atıklarından diyelim veya kalanlarından, yani bitkilerden, hayvanlardan, yiyeceklerden, yardtan ve ağaç atıklarından biyokütle enerjisi üretiliyor. Yani bunlar biyokütle enerjisi üretmek için kullanılabiliyor. Devamını da eklersek, yani işte koyu bölümü can be used to generate biomass energy. İkinci soruda ne diyor bize? Biyokütle enerjisinin diyor avantajları nelerdir? Son iki satırda diyor ki sources of biomass energy are abundant. Yani biyokütle enerji diyor kaynakları e, boldur diyor, çoktur. Ama onun üretimi, its production is expensive, pahalıdır ve it also, yani biyokütle enerjisi aynı zamanda diyor üretir diyor, yani hem pahalıdır hem de sera gazları e, ortaya çıkartır. O zaman pahalı olması ve sera gazları yayması olumsuz tarafı olduğuna göre olumlu tarafta nedir? Biyokütle enerji kaynaklarının çok olmasıdır. O zaman ne diyeceğiz? Sources of biomass energy are abundant. Yani biyo kütle enerji kaynakları çoktur, fazladır. Son bölümde ise bize verilen, hemen bakalım, Diyor ki bize aşağıdaki soruları cevaplayarak geçen yaz ziyaret ettiğiniz bir yerle ilgili kısa bir paragraf yazınız. Paragraf yazmayacağım. Direkt soruları cevaplamaya çalışacağım. Sonra birinci soru. Ne diyor bize? Where did you go? Nereye gittin? Nereye gittik? Herhangi bir yer. Neresi olduğu önemli değil. Yani diyeceğiz ki I went to Antalya. Antalya'ya gittim. İkinci soru. With whom did you go there? Oraya kiminle gittin? I went there. Ben gittim oraya. With my friends. Arkadaşlarımla gittim. Ne zaman gittin? Üçüncü soru. Geçen yaz diyor. O zaman arkadaşlarımızla gittiğimize göre we went there. Biz gittik oraya last summer. Geçen yaz. How did you feel? Nasıldın? Memnun kaldın mı? Keyfin yerinde miydi? Tatil nasıldı? Yani ne hissettin? I I was excited. E, tatil nasıldı dersen, yani ben çok heyecanlandım. It was exciting. Son sorumuz ne diyor bize? What did you do there? Orada ne yaptın? Orada ne yaptınız? We swam, yüzdük, and visited historical places. Yüzdük ve tarihi yerleri ziyaret ettik. That's the end of this study. I hope these videos are useful for you. Thanks for watching the videos. Bye bye.